Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ya Çok Seversen dizisinin kamera arkasından yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımız Kerem Bursin ve Hafsanur Sancaktutan'ın çekildiği Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölüm kamera arkasından alınan görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.